Hocam, dönem tatilinde sünnet yapılır mı?
Evet, sünnet için en uygun zaman yarı yıl tatili midir? Bu sıkça bize soruluyor. Özellikle okul çağındaki çocuklarda bu dönem ailelerin tercih ettiği bir zaman dilimi haline gelmiştir. Peki neden böyledir? Çünkü dönem tatili sünnet için uygun bir dönemdir gerçekten. Çocukların okuldan bir iki hafta uzak kalması iyileşme sürecini rahat geçirmelerini sağlar. Okula dönüşte yara iyileşmesi genellikle tamamlanmış olur ve günlük aktivitelerine rahatlıkla devam edebilirler. Ayrıca çocuklar tatilde dinlenme, evde bakım ve hijyen açısından da daha kontrollü bir ortamda bulunurlar. Aileler de tatil döneminde çocuklarının bakımına daha fazla zaman ayırabilirler. Ayrıca kış dönemi, yani sıcakların çok olmadığı bir dönem olduğu için de çocuklar bu dönemi çok rahat geçirirler. Ancak bazı noktaları göz önünde bulundurmak gerekir. Sünnetin bir cerrahi işlem olduğu unutulmamalıdır. Mutlaka deneyimli bir hekim ve uygun sağlık koşullarında yapılmalıdır. İşlemden hemen sonra aşırı hareket, bisiklete binme, top oynama gibi aktivitelerden de kaçınmakta yarar var tabii ki. Özellikle ilk üç dört gün istirahat çok önemlidir. Bu sayede hem estetik sonuç daha iyi olur hem de komplikasyon riski azalır. Sonuç olarak yarı yıl tatili sünnet için oldukça uygun bir zamandır. Doğru hekim, doğru teknik ve doğru bakım ile çocuklar tatil dönüşünde sorunsuz bir şekilde okula başlayabilirler. Eğer çocuğunuz okul çağındaysa ve sünnet ertelemeyi düşünüyorsanız yarı yıl tatilini değerlendirmek mantıklı bir tercih olabilir. Unutmayın, sünnet sadece küçük cerrahi bir işlem değil, doğru zamanda ve doğru şekilde yapıldığında hem sağlık hem de estetik açısından ömür boyu olumlu sonuçlar sağlayan bir uygulamadır. Daha ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca sünnet ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve sünnetli kalın.